Aslında daha kötüsü ne biliyor musun doktor? Ben hiç affedemiyorum annemi.
Hani kan bağı kan bağı deyip dururlar ya. Yalandır hocam. Asıl bağ can bağıdır hocam. Can bağıdır hele değil.
İnsan bir düşmeye görsün hocam. Bir de gelen vurur tekmeyi.
Recai'den intikam almak istiyor olabilir misin?
Sizce yanlış bir şey mi yapıyorum?
Sen daha benim karımsın. Bir ay var mahkemeye.
Ama bitti. Bitti Recai. Ben biraz korkuyorum galiba.
O yüzden ben kızımı hiçbir zaman yalnız bırakmayacağım. Her zaman arkasında dimdik duracağım.
Anam yok, babam yok. Tek başıma zifiri karanlık. İt kopuk gezi, manyak sapık. Ya dedim bu dünyaya bir tek ben mi fazlaydım ya?